Beyefendiler, değerli basın mensupları, sevgili misafirlerimiz, TURKCELL Platinum Offroad Challenge 2021'e hoş geldiniz, şeref verdiniz. Evet, bugün çok heyecanlı, adrenalin dolu bir gün sizleri bekliyor olacak. TURKCELL Platinum olarak seyahatten eğlenceye, alışveriş ve yeme içmeden teknolojik ürünlerde indirim ayrıcalıklarına kadar birçok fayda, keşif, keyif ve konforu sizlere TURKCELL Platinum uygulamasıyla 17 yıldır
Hazır mısın? Hazır mıyız? Evet, heyecanlıyız. İlk defa katılıyoruz. İnşallah hayırlısı olur. Dostluk kazansın diyoruz. İyi olan kazansın. Aynen. Biz kazanacağız ama.
sizlerle birlikte olmanın mutluluğunu ve heyecanını yaşıyoruz. Bugün farklı kulüp ve gruplardan katılacak offroad takımları 2 yıl aradan sonra offroad sporuyla uzun yıllardır uğraşan yarışçılar, deneyimli isimler yeniden parkta sıkı bir mücadele içinde olacaklar ve TURKCELL Platinum Offroad Park'ın özel parkurunda bu yarışa özel engelleri aşmaya çalışacaklar. Evet, program süresince sizlere birlikte değerli yorumlarıyla bana eşlik edecek Serkan Sarraf Osmanoğulları'nı tanıtmak istiyorum. Kendisi aynı zamanda Yaban TV'de Anormal programının da sunucusu ve tabii ki bu yine parkurda izlemiş olduğunuz ve bu offroad yarışlarında ve offroad sporunu yapan araçları da çok güzel bir şekilde donanımlarını hazırlayan bir de ekibi var ve aynı zamanda bu işi de yapıyor. Serkan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Herkese merhaba diyorum. Şimdi parkurdaki araçların çoğunu çok yakından biliyorum. Birbirinden güçlü, karakteristik özellikleri birbirinden farklı araçlar da izleyeceğiz. Pilotları ve co-pilotların da birçoğunu yakından tanıyorum camiadan. Çok keyifli, çok heyecanlı bir yarış olacağını umut ediyorum.
Umarım diyelim. Evet, şu anda zaten ekranlarımızdan da siz değerli izleyicilerimiz görebilirsiniz. Şu anda araçlarımız start pozisyonunda yerlerini aldılar. Tüm hazırlıklar yapıldı. Hakemlerimiz tarafından da incelemeler gerçekleştirildi. Ve bu parkur içinde hazırlanmış offroad donanımlı araçlarımız teknik olarak da hazırlanmış. Aynı zamanda psikoloji ve mental olarak da hazırlanmış pilotumuz ve kopilotlarımız da parkurda yerlerini alacaklar.
Sabahın erken saatlerinden beri çok heyecanlılar hepsi. Hakemlerin teknik kontrolleri tamamlandı. Araçlarla ilgili emniyet kemeri, akü bağlantıları, süspansiyon sistemleriyle ilgili gerekli teknik kontrollerin hepsi yapıldı. Bir kısmında kontroller yapılırken araçların başında görme şansım oldu. Ama biz her ne kadar burada sunarken yarışı da bir yandan izleyeceğiz. Ne kadar heyecanlıysak onların kalbi bizden daha hızlı atıyor diye umut ediyorum. En azından aşağıda yüz ifadelerinde şey vardı. Hani biraz endişe, biraz adrenalin ama Çok eğleneceklerini umut ettiğim bir parkur. Çünkü daha önce parkur birkaç kez deneyimledim. Keyifli bir yarış olsun, kazasız belasız olsun diyoruz.
Kesinlikle bu arada zorlu bir parkur olacak. 9 tane farklı engelden geçecekler. Hem parkurun gidişinde hem de dönüşünde farklı farklı engeller var. Hatta ben bugün ne durumda parkur diye şöyle bir çıktım. Araç içinde bile kirlenebiliyorsunuz. Şöyle Serkan Bey, izleyicilerimiz de görebilirler. Ya aracın içinde bile kirlenebildiğiniz ve zorluk yaşadığınız bir parkurda araçlarla neler yaşanacak. Ve şu anda evet ilk aracımız start aldı.
İlk start.
Şu anda bir numaralı, kapı numaralı aracımız start aldı.
Yanal geçişi yaptı.
Evet, bir numaralı aracımızda Mustafa Demir pilotumuz ve kopilotumuz Uğur Altuntaş şu anda
Alsana bayrağı al, bayrağı.
Oğlum bayrak arasana.
bir kapı numaralı aracımız ve vibrasyon engelini de aştı şu anda.
Şu an su etabına giriyor.
Bayrağı al.
Gir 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 gir. Devam devam.
Emniyet kemerini açmadan, araçtan inmeden sadece camdan uzanarak bayrakları toplamak zorundalar.
Devam devam devam. Biraz çukurdan girdi. Yavaş Mustafa burada yavaş.
Süreyle bayrak orantılı olan da gidecek.
Acele etmeye gerek yok. Biraz çık.
İlk etapta en çok bayrağı en kısa sürede toparlayan ekip hemen scoreboard'da puanını almış olacak.
Yürü yürü yürü. Yürü. Çukura doğru yavaş yavaş. Burada yavaş. Dur dur dur. Tamam devam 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 devam.
Evet, bu arada topladığı bayraklar da süresine bölünerek puanları hesaplanmış olacak.
Devam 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 devam.
Evet, bu geçişte de yine dikey geçişlerde iki bayrak alması gerekiyor.
Gel gel gel. Sola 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 git. Az sola git. Devam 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 devam. Sen sola devam.
Diğer bayrağa doğru gidiyor şu anda.
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş yavaş.
Şimdi ekranlarda izlerken etap bazen basitmiş gibi gözüküyor ama aracın içerisindeyken hem co-pilotla sürekli iletişim halinde olmak zorunda sürücü.
Gel gel gel. Az sola git, az sola git. Biraz devam devam sen devam. Yapıştır yapıştır yapıştır. Biraz sağa gel. Sağa gel. Sağ sağ bayrak var. Az devam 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 devam.
Oldukça sert.
Oğlum soldaki bayrağı nasıl alacağız?
<laughs> Ben alacağım.
<laughs> Öyle mi? Tamam. Hadi yürü.
Al.
Sağa gel, sağa gel, sağa gel, sağa. Sağa gel, gel. Gel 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 gel. Devam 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 lan lan devam devam manyak devam. Tamam yürü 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 yürü. Devam sağda bayrak var. Devam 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 lan devam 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 manyak gel devam sağ. Tamam mıyız?
Tamam.
10 kilometre hızla geri döneceğiz. Mustafa iyi. Sıkıntı yok yani.
İyi aldık yani. İyi.
He. Az daha hızlı alabilirdim ama şu kemer kaçırdım biraz.
Ya abi sen oradaki bayrakta niye bekliyorsun? Gözünü seveyim ya.
Ben bayrağı görmedim ki.
Kaç bayrak oldu saysana bir abi.
Ben ne bileyim abi. Bence tamamdır abi. Girerken bakalım bayrak varsa alırız. 10 kilometreye geçmeyin falan dedi Mustafa abi. Bence başka bayrak yok.
Olsun. Güzel yarıştık.
He çok basit ha.
Tebrik ederim.
Tebrik ederim kardeşim.
Yani ilk defa yarışmaya rağmen gerçekten güzel geldik.
Ha. Şunlara sorsana bayrak kaldı mı diye ya.
<laughs> Yok yok. Bayrak kalsa en azından görürüz yani. Abi bak burada hiç bayrak yok. Ama iyi derece yaptık bence.
Bence de. Mustafa ben sana söyleyeyim mi?
He?
Bir ikincide daha tecrübeliyiz artık.
Değil mi?
İkincide ne yapacağız?
<laughs> Ama ikinci de aynı hız olmayacak abi. <laughs>
Reaksiyon göstermesine sebep olabilir. Bunlara çok fazla iş düşüyor ki diğer etaplarımızda daha da zor olacak işler.
Gerçekten bu arada ya çok uzman bir arkadaş da biz parkurda yer almıştık. Böyle temas etmek istedim ama parkuru gerçekten bilmek ve çok iyi yönlendirmek lazım. Ben bile heyecanlanıp bazen kitlendiğim anlar oldu. Yani herhangi bir reaksiyon veremediğim anlar oldu. Şu anda onları yarış heyecanıyla düşünemiyorum bile.
Aracın içerisinde seyir halindeyken pilotsunuz ya da co-pilotsunuz, ister istemez bir gerginlik var. Yani taraflar arasında da bir elektriklenme oluyor, eksi bir elektrik oluyor. Bu aradaki iletişime yansırsa işte o zaman eyvah.
Evet, çok gerçekten araç içinde de bu arada mikrofonlarımız var ama her diyaloğu sizlere yansıtamıyoruz. Oradaki heyecandan dolayı kullanılan cümleler bazen çok sert de olabiliyor birbirlerine karşı. Evet, ilk aracımız bu arada bir numaralı, kapı numaralı aracımız.
Tamam, bu kadar mı? Var mı başka?
Parkur çok güzeldi. Dediğimiz gibi baştan da demiştik, çok zorlanmayacağımızı söylemiştik. Çok da zorlanmadık. Güzel bir yarış oldu. İnşallah dereceye gireriz. Sonuçları bekleyeceğiz. Çok sağ olun.
Ve tüm bayraklar tamam mı? 2 dakika 5 saniye topladıkları tüm bayraklara bölünerek puanları ilk turun, birinci turun puanları hesaplanacak.
Gördüğüm kadarıyla tüm bayrakları aldılar.
Bayrakları da tertemiz getirdiler bu arada Serkan Bey.
Daha henüz kirlenmemişler.
Evet, kalpleri kadar temiz ama araçları... <laughs>
Bu işin doğasında zaten çamur var.
Gerçekten doğa sporları o kadar keyifli olduğu kadar aslında riskli durumları da var. Önemli olan tabii ki önlemleri de alabilmek. Hem gireceğiniz parkura göre aslında yapılması gerekenler hangi parkurda? Her offroad aracı her noktaya giremez aslında, değil mi Serkan Bey? Yani donanımları kullanacağımız parkurlara, engellere ya da koşullara göre hazırlamak gerekiyor. Teknik donanımları da.
Elbette her offroad aracının hazırlanışı itibariyle farklı karakteristik özellikleri vardır. Her teknik donanım her etabı geçecek, her etabı bitirecek diye bir kaide yok. Dolayısıyla lastik seçiminden süspansiyon seçimine kadar birçok farklılıklar var. Buradaki araçların hemen hemen hepsi birbirinden farklı donanımlara sahip. Aslında aynı etap içerisinde donanımlarını da test etme imkanı bulacaklar pilotlar burada. Hazırlamış oldukları bu araçlarda neyin doğru, neyin yanlış olduğunu ya da neyin eksik olduğunu da daha iyi deneyimlemiş olacaklar. Bu zamana kadar çok iyi bildikleri bir süspansiyon sisteminin, atıyorum buradaki yanal geçişte, tahterevalli etabında ya da vibrasyon etabında aslında iyi olmadığını ya da çok çok yeterli olduğunu ama lastik seçiminin yanlış olduğunu görecekler. Bu etap onlar için de çok iyi bir deneyim.
Tüm parametreleri aslında doğru birleştirmek gerekiyor. Yani bu yüzden de yanal geçişlerde ya da titreşim, vibrasyon parkurunda hem lastikler hem süspansiyon aynı zamanda hani birlikte uyumlu, senkronize, entegre şekilde çalışması gerekiyor ki tam konforlu ve gerçek sağlıklı bir yarış geçirmek için diye yorumluyoruz.
Offroad işi bence mükemmel bir matematik denklemi gibi. Yani tamamıyla matematiksel hesaplamalar üzerine giden bir iş. Kullandığınız her ekipman da öyle olmak zorunda. Bir de pilotun ekipmanı ne olursa olsun aracını iyi tanıması gerekiyor. Yani araç yeni yapılmış bir araçtır. Pilot da kullandığı ekipmanın, o aracın teknik altyapısının tüm reaksiyonuna hakim değildir. Bu da çok önemli. Yeni yapılan araçlar da var. Aşağıda araçları gezdiğim zaman sohbet sırasında öğrendim. Onlar da araçlarını bu mükemmel etapta aslında tadına varıyorlar diyelim. Yani acayip bir keyif. Onların en büyük oyuncakları bunlar.
Evet, aslında TURKCELL Offroad Park'ta tamamen bunun için hem eğitim alanında hem de kendi araçlarınızı tanımak için muhteşem bir parkur. Çünkü bir offroad aracıyla neler yapabilirsiniz? Bu parkurda hepsini yaşayabiliyor. Yani likit zeminlerde, titreşim vibrasyon alanında, kaya geçidinde, tahterevalli'de aslında engelleri aşarken yanal geçişlerde hem açılar, hem tırmanışlar hem likit zemindeki su, çamurdan geçiş noktalarında aslında arabanın, araçların yeterliliğini burada rahat rahat ölçebiliyorlar. Bu parkur aslında tam kendi araçlarını yeni yaptıklarında donanımlarını test edebilecekleri bir yer oldu burada da aslında.
İçerideki offroad hocaları, sürüş hocaları ve parkuru dizayn eden arkadaşlar tüm bunları düşünmüşler. Aslında çok doğru bir şey söylediniz. Parkur o kadar güzel hesaplanarak ayarlanmış ki her türlü donanımı tek tek test edip o donanımın oraya uygun olup olmayacağını değerlendirebileceğiniz her bir noktası var. Etabı baştan sona birkaç kez deneyimlediğim için ki biz bile halihazırda yeni araç hazırladığımızda bu aracı test etmek için zaman zaman burayı kullanıyoruz, bu etabı kullanıyoruz.
Kesinlikle harika. Bu arada hemen rejiye doğru döndük. Şöyle bir ekranımıza döndük. İki kapı numaralı aracımız çıkış yapacak. Pilotumuz Serkan Zengin, kopilotumuz Aydemir Tozar. Şu anda araç içinde hazırlar. Son uyarılar ve son hatırlatmalar yapılıyor.
Yanlış hatırlamıyorsam şimdi iki numaralı, iki kapı numaralı araçla yarışacak ekip bir yarışta ikinci olmuşlardı. Tesadüf eseri de kapı numaraları 2 olarak gelmiş.
Evet, şu anda son hatırlatmalar, son kurallar tekrar. Bu arada çok önemli burada kopilotun yönlendirmeleri. Çünkü o bayrakları arabadan inmeden almak gerçekten bir maharet.
Tabii ki emniyet kemeri bir yandan sıkıştırıyor. Sadece kolunuzun uzanabildiği yere ulaşmanız lazım. Şimdi en büyük
2 numarada start aldı bu arada. Değerli izleyicilerimize bir kez daha hatırlatıyoruz. Süreler başladı.
Kaptın mı?
Gel geri geri geri. Geri gel.
Ay ya.
Gel gel. Gel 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 gel.
Kap. Aydemir uzan.
Tamam.
Ulan.
Tamam orada.
Arkadaş kaçırma bu işleri ya.
Dur. Çok gittin, çok gittin.
Sakin dur.
Çok gittim be. Dur yavaş git. Yavaş.
Al uzan.
Tamam. O alamadık ya.
Al düştü mü?
Yok yok, öteki öteki. Bir tane es geçti.
Ne? Yapma ya.
Ya o dur diyorum ya.
Abi. Görmedim ki orada.
Ya dur diyorum.
Ne burada yok.
Ha. Bas bas. Gel gel gel. Gel şey bas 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 bas. Bas bas.
Aldın mı?
Tamam.
Çok vakit kaybetti.
Gel gel.
Çek hemen çek.
Yavaş.
Çek.
Yavaş dur.
Nerede?
Dur. Dur.
Ulan ne yapma. Nerede lan bu?
Tamam. Gel, gel biraz daha.
Uzatamıyor musun?
Dur az daha.
Dur.
Salma. Tamam. Dur. Gel. Dur. Ha, bas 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 bas. Az.
Ya bas bas bas. Arabayı bayılttık. Nereye bas?
Yavaş.
Görmüyorum ki bir şey. Kap.
Tamam devam devam devam.
Sıçtık vallahi ya.
Devam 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 devam. Devam devam. Bas. Senden taraf.
Hayır.
Ha. Bas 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 bas. Senden taraf.
Tamam tamam.
Oh. Bir tane bayrağı kaçırdı.
Demir.
Bas, dur. Geç geç. Dur. Tamam. Yürü. Yürü. Yavaş.
Tut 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 tut.
Bas bas bas. Bir tane kaçırdık be.
Ah. Bir tane eksik mi?
Hey ya. Dur dedim ben sana.
Ay ya. Onu bilmiyoruz ki onu nereden ne oldu. Neyse. Sağlık olsun. Çok oyalandık ya.
Diyaloglar harikaydı. <laughs> Ekip çok güzel bir şekilde etabı tamamladı ama bir tane bayrak unuttular.
Evet, bir alkış, moral alkışı alabilir miyiz onlar için?
Moral alkışı alalım.
Alkış koparsa onları da yakalarsan iyi olur.
Co-pilot Aydemir Tozar nefes nefese kaldı ama artık araçtan indiği zaman biraz soluklanır. Orada bir su mu ikram etseniz acaba aşağıya finish tarafında?
Evet, 2.30 süreyle yaklaşık tamamlandı şu anda. 2.31, evet, 2 dakika 31 saniye ile.
2.05'ti değil mi ilk?
İlki 2.05'ti.
2.05'ti.
Evet, bir bayrak eksiğimiz var bu arada.
Tamam, arkandan geliyor.
Ve evet, gerçekten içeride çok heyecanlı bir anlar. O bayrak kaçırma stresi, tekrar o çaresizlik çok kötü. Çünkü hani son ana geliyorsun, yanal geçişe girdin diyelim, tam bayrağı alacaksın ve o sırada belki 5 santimlik bir açıdan dolayı o bayrağı alamıyorsun ve ne yapacağını bilmediğin ve süre kaybettiğin bir an.
Yarışlar sonrasında genelde olan bir şeydir. Pilot co-pilotu suçlar. Co-pilot pilota laf eder. Şimdi araçtan indikten sonra onlar muhtemelen kritiğini yapacaklar bu işin. Acayip bir gıybet dönecek muhtemelen.
Finalinde muhtemelen ikisi de zaten hemfikir olup arabayı suçlayacaklar. <laughs>
Hatta
Evet, buradaki.
Güzel güzel, çok eğlenceli.
Mert, Mert!
Kaçırdık ama güzel, eğlenceliydi.
Kaskları diğer arkadaş. Bayrakları ben alayım.
Harikaydı yani.
Bayrakları.
İki kapı numaralı aracımız tekrar finish çizgisinde alanımıza geri döndü ve bir sonraki 3 numaralı kapı numaralı aracımız hazır olacak. Bayraklar şu anda sayılıyor. Süreye bölünerek puanı hesaplanacak. İki kapı numaralı yarışçılarımızın çok eğlenceliydi. Kask galiba kopilotumuza biraz büyüktü böyle ve o sallantıda bir gözü kapandı, açıldı. Bayrağı belki de o yüzden alamadı. O anda bir görüşü kapandığı için olabilir.
yarış başında da söylemiştim ya, aslında kolay gibi dursa da hakikaten içerideyken yarış esnasında heyecanın da verdiği bir şeyle zor. Yani buradan izleyince şimdi biz hemen gidip arabalara binsek sanki bütün bayrakları toplayacakmışız gibi gelir ama orada öyle değil. Ve dediğim gibi pilotun da bayrağın olduğu yere çok doğru bir açıyla yanaşması lazım. Burada mesela <laughs> co-pilotun yüzünde acı var, bir <laughs> heyecan var, bir yorulmuşluk var.
Kesinlikle bu arada öncelikle bu parkurlardan geçtikten sonra, vibrasyon parkurundan geçtikten sonra yine ve aynı zamanda eğimlerden çıkıldıktan sonra bir iç organların zaten yerine yerleşme <laughs> süreci var gerçekten. İç organlar böyle bir yerli yerine oturuyor, ondan sonra zaten idrak etmeye başlıyoruz.
Yarışta bulundun mu daha önce hiç bilmiyorum ama yarış esnasında aldığın o darbe, sarsıntı.
Vallahi hedef ilk önce birincilik. Parkur çok güzel. Bildiğimiz bir parkur değil ama
Güzel ve zorlu, iddialıyız bakalım. Herkese başarılar.
teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Ara gaz versen sıkıntı olur mu?
Mutno. Low.
Low.
Şeyde gidiyorsun.
4'te.
Gayet güçlü gözüken bir araç.
Çıkışta yükselti eğimde düz tut direksiyonu, sol sağ yapma. Düz, anladın mı? Hani orada sol yapıyoruz ya açık.
Küçüğünü alıyorum.
Zaten tahterevaliden ineceksin ya.
Son direktifler.
Zaten düz gidiyor araba. Sol sağ çok
Evet, bu takımımıza Şahinler diyebiliriz aslında.
Bakalım Şahin olup uçacaklar mı?
Tahterevalli de olabilir aslında. Orada bir uçuş görebiliriz bir heyecanla. Şu anda arabayı görüyorsunuz. Pırıl pırıl, tertemiz, gıcır gıcır. Muhteşem bir araç. Bir de dönüşünü merak ediyoruz.
Tahterevalli etabında hızlı gelip mesafeyi iyi tutması lazım. Yani yarım araç boyu gibi düşünün. 1 metre falan tahterevallinin uç kısmına gelmeden aracı yavaşça durdurması lazım ki yumuşak iniş yapsın. Daha önce bu etapta o tahterevallinin tam ucuna kadar gelip çok sert inişler, uçuşlar da gördük.
Ve bu arada gerçekten tam onun öncesinde yine çamurlu ve ıslak zeminden, likit zeminden de geçildiği için tahterevalli'nin üzerinde kaymalar, lastik burada işte donanım da çok önemli. Tam o istediğiniz noktada, tam noktasında durabilmek burada işte aracın donanımıyla, kopilotların yönlendirmesiyle birlikte senkronize ilerleyebiliyor.
Açıkçası orada lastik seçiminiz ne olursa olsun, kendim deneyimlediğim için söylüyorum. O ıslak ve çamur, metal bir tahterevallinin zemini metal olduğu için ne yaparsan yap kayıyor. Gazı iyi ayarlayabilmesi lazım pilotun. O da çok zor bir şey tabii.
Yani bütün iş aslında burada pilota biniyor. Ya bütün yük aslında burada koordinasyon, yoksa hep birlikte güzel bir uçuş izleyebiliriz Tahterevalli'de.
Şimdi düşünsene, yani aracın içindesin. Hem aracı kullanmaya çalışıyorsun, etabı görmeye çalışıyorsun. Bir yandaki yanında olan takım arkadaşı, co-pilotunu dinliyorsun. O direktiflerle ilerlemeye çalışıyorsun. Hakikaten zor.
Evet, geri sayım başladı ve 3 numaralı aracımız Mustafa Şahin, pilotumuz Oğuzhan Şahin, kopilotumuz start aldılar. Süreleri başladı. Bol şans diliyoruz. Bir alkış alabilir miyiz buradaki izleyicilerimizden, misafirlerimizden? Enerji alkışı. Hala şu anda pist başındalar.
Moral alkışı. İkinci bayrak tamam.
Evet, şu anda vibrasyon istasyonundalar. Evet, likit istasyonundalar şu anda.
Güzel bir giriş yaptı.
Likit zemin istasyonunun geçişini gerçekleştiriyor. Evet, ilk çamur temasını görmüş olduk.
Evet, işte benim en sevdiğim yer burası. Çok güzel geçti burayı.
Evet, tebrik ediyoruz. 50 saniye geride bıraktık bu arada.
Araç da bu arada o kadar iyi hazırlanmış ki dikkat ettiysen hiç zorlanmıyor. Pilotaj da çok güzel.
Evet, iki farklı açıdaki yükselti ve eğim istasyonlarını da geçiyorlar bayrakları alarak.
Çok güzel geldiler buraya kadar. Süre de iyi.
Ve oldukça rahat hareket ediyorlar bu arada.
Evet, Şahinler ekibi birbiriyle uyum içerisinde. Nazar değdi.
Gerçekten şu anda kaya geçişini yapıyorlar. Evet, kaya geçişi istasyonunu geçtiler, bayrağı aldılar.
Genel olarak pilot yaklaşmaları çok iyi yaptı. Evet, harika. O gelen ses çok hoş değildi. Kırılma emareleri mi geliyor acaba? Bir aks çıtırdaması gibi bir şey geldi o arada.
Evet, Evet, süreyi söylüyoruz. Güzel bir süre geldi sevgili Serkan. 1 dakika 49 saniye.
Wow, çok iyi, çok iyi. Güzel bir alkış alalım o zaman bunun için.
Evet, çok iyi bir zaman, güzel bir alkış hak ediyor. Şu anda en kısa sürede tamamlayan bayraklarını da gördüğümüz kadarıyla hepsini tamamını alabildiler.
Daha 11 ekibimiz var sanırım, değil mi? Üçüncü aracımız bu.
Evet, 11 Ekim toplamda 14 ekibimiz yarışacak. Şu anda da yine geçişlerdeki görüntülerimizi yavaşlatarak sizlere veriyoruz.
Benim nazarım değmeseydi o bir bayrakta da küçük bir takılma yaşadılar ama o da olmasaydı çok daha iyi bir süre yaparlardı diye düşünüyorum.
Yaklaşık 3-4 saniyelik bir kaybımız var. Ama bakalım daha sonraki takımlarımız bu süreleri aşabilecekler mi? Evet, oradaki ilk çıkmanın da dezavantajları var, avantajları var bu şekilde sıralama turlarında da.
Elbette bu tarz yarışlarda, etap yarışlarında ben kendim yarıştığım dönemlerde de hiç böyle ilk çıkmak istemezdim. Önce bir izleyeyim neler oluyor, nereye nasıl giriyor, nerede ne hata yapılıyor, yanına nasıl girerse arabayı kaydırmaz. Bunlar çok önemli.
Evet, bu arada ben parkurda, yani daha önce de yani yarışlara da katıldım ama tekniklere de çok hakim değildim.
Parkur bize göre çok güzeldi.
Evet, şu anda oradaki duyguları alıyoruz ekranımızdan.
Vallahi çok keyifli. İlk defa böyle bir yarışta bulunuyoruz. Yeğenimle beraber gerçekten hiç de zorlamadı.
Engeller zorladı mı?
Teşekkürler.
İlk defa diyorlar ama sanki etapta böyle 10 kere 20 kere yarışmış gibi. Helal olsun, çok güzeldi. Kopilotumuz da genç bir arkadaş sanırım.
Ve çok soğukkanlılardı bu arada, yani rahat ve estetik bir şekilde bayrakları aldılar. Çok güzel yanaşmalar.
Heyecandan, endişeden çok keyif vardı üzerinde. Güzel bitirdiler. Bakalım daha iyi bir süre gelecek mi?
Evet, şu anda en düşük süremiz 1.49 var. Onun ardından 2.05. Şu anda en iyi süreler kayda geçen.
Acaba diyorum ki Zeki, programdan sonra biz de mi deneyimlesek?
Bence kesinlikle. Pilot sen, kopilot ben olayım bence. Yani işin uzmanı olarak
Bize bir araba verirler herhalde aşağıda.
bence bugünün hatırına verirler diye düşünüyorum. Ya da bu kadar yorumu yaptıktan sonra onlar için kimse araçlarını vermiyor da olabilir.